Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarla muz keyfi yapacağız. Nasıl içim gidiyor bak ya. Video çekerken muz yemek hoş. Neyse. Aklıma geldi bir video çekelim diye. Muz yemek keyfi yapıyorum. Çok iyi değil mi bak? Good job. Güzel. Vay. Vallahi. İçim gidiyor, içim içim. Kim izler ki böyle bir şey? Oh, oh, oh. Muhteşem değil mi ya? Muhteşem arkadaşlar, yemin ederim şu. Şuna bak şuna. Bol vitamin vallahi. Videolar gelsin vallahi ya. Muz yerken şey yapmak istemiyorum. Bayağı iyi. Bol vitamin vallahi yemin ederim ya. Bu tabletten de bir şey bakayım o arada. Good job. <laughs> Arkadaşlarla tarla keyif. Muz kabı güzel değil mi? Allah aşkına muz kabını çok seviyorum. Baksana. Yeşil yeşil. Allah aşkına bu ne ya? Allah. Bir dakika video yaparız sıkılmayayım diye. Tablette geziniyorum o arada. Elimi kirletmiyorum. Çünkü o zaman hem muz yiyemem hem de tabletle oynayamam. Çünkü kirlenir. Yağ gelir. Az kaldı bunu yiyordum ha. Az kaldı. Kabını yiyordum ya. Allah aşkına şunu versene. Kabını boş ver ya. Kapsız ya. Ama kapsız da şeyimiz kirlenir elimiz.
Baksana ya. Bayağı iyi ya. Kabını da atmıyor. Elimi yağlı değil. Öf ya vallahi efsane video olmuş. Bakın maç var. Oyundan herkes çıkmış ama ben varım sadece. Ne değil mi? Bir deneyin ya. Maça girdim. Bakın dönme dolaptayım bakın. Dönme dolaptayım gördünüz mü? Biraz ilerleteyim videoyu. Baksana yani. O da boks aslında boks yapılıyordu. Boks yapılıyor. Kabir. Tamam yeter artık. Atıyorum hepsini. Arkadaşlarımız bitti. Efsaneydi. Bay bay.